Evet, Göksel Tuzun Akademi'nin yepyeni videosuna hoş geldin. Bu hafta yenilikten bahsedeceğiz. O yüzden yenilik kokan bir video diye başlatıyorum videomu. Şöyle hemen alta geçeyim. Buradan Creative Cloud'umu açtığımda yaklaşık altı aydır ben direniyorum. Direnmekte ne kadar haklı olduğumu da gördüm. İyi ki direnmişim. Direnmeye devam edeceğim. Çünkü şöyle bir şey, örnek üzerinden gideyim. Şu an Premiere Pro versiyonu yirmi iki nokta dört. Bu son versiyon. Şu an hani parasını bastım kullanıyorum dediğiniz ya da sağlam crackler yapıp bir şeyler yapıp Premiere'i kullanayım en son versiyonu olsun dediğiniz versiyon yirmi iki nokta dört. Ben kışın buna geçmiştim. Gelir gelmez yenilikleri denemeyi seviyorum ama hep temkinli gidiyorum. Genelde burada şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Hani bu var ya, şuradan eski versiyonları other version diyor. Bak buradan indirebiliyorsun. yirmi iki üç nokta bir, yirmi iki. Şunların hiçbirine geçmedim. İlk yirmi iki ile yirmi iki bir nokta ikiye geçmiştim. Çok büyük sorunlar yaşadım. Belki Windows on kullandım. Ondan dolayı olabilir. on bire geçmekte de direndim. Çünkü on biri de kullandım. Şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Bu benim tavsiyem. Yani yanılıyorsun da diyebilirsin. Genelde özellikle son yıllarda bilgisayarlarda, uygulamalarda işte geçiş döneminde zaten bazen beta diye öne sürüyorlar. Çok büyük problemler oluyor. Ben de neler yaşadım onu anlatayım. Kışın da mesela elimde iki tane büyük projem vardı. Bir tane belgeselim vardı. Bir tane de kısa filmim vardı ve önemli projelerimde, kendi projelerimde ayrıca yaptığım işler de vardı. Güzide kültürümüzde güzel bir söz var. Gerçekten çok severim o sözü. Dereyi geçerken at değiştirilmez diyor. Ben de projelerin orta yerinde bu tarz güncellemeler geldiğinde biraz temkinli davranıyorum. Acele etmiyorum. Çünkü onu ziyadesiyle yaşadım, uyarmak istedim. Şöyle çok uzatmadan YouTube'a girip ben son versiyonu yirmi iki nokta dört, ben dört yazmışım yanlışlıkla. yirmi iki nokta dört yazayım. Ben direkt yirmi, iki bin yirmi iki yazmıştım ama YouTube'a girip işte Premiere'in sonunu yazdığımda onlarca wow işte ne kadar güzel, neler oldu, neler bitti, yenilikler neler diye çok böyle video yapılmış. Hem Türkçe hem İngilizce. Burada çoğunu izledim. Özellikle İngilizce olanları, hani ne yapılmış ne edilmiş diye. Türkçelerde o kadar şey yok, hani onların biraz çevirisi gibi olmuş videolar. Şuna kimse değinmemiş. Bir Allah'ın kulu değinmemiş. Ya yaşamadılar bilmiyorum, ya da böyle yenilik gördü ya da çok iş yapmıyorlar. O tarz sıfırdan projeye başlıyorlar. Ben şöyle problemler yaşadım. Bu videonun adını da geçmeyin koyacağım. Gerçekten geçmeyin. iki bin yirmi ikinin bu en son sürümleri daha oturmamış. Çok gördüm. Ne yaşadım? Şu an izliyorsun.
Gördün mü bak, bu tarz bazı problemler yaşıyorum. Az önce, daha az önce projemi yapıyorum. Tamamen ona aktardım iki bin yirmi ikinin son versiyonuna. Ya projede çıktı alırken bir hata veriyor. Başka bilgisayarlarda da aynı bu arada. Sadece bunda denemedim. Sonra eğer projen iki bin yirmi birden öncekinden ya da iki bin yirmi ikinin önceki versiyonunda çalıştığım bir proje ise bu grafiklerde, efektlerde illaki bir sorun çıkarıyor ama birebir aynı bilgisayar. Hani hiçbir değişiklik yapmamışsın. Fontların aynı, diğerleri aynı. Hep sorun çıkardı. Ben de o yüzden diyorum ki ben diğer versiyonunu da burada tuttum. Şöyle Premiere yazayım, göstereyim de hani lafta olmadığını görün. iki bin yirmi ikiyi ara ara kullanıyorum ama ağırlık hala iki bin yirmi birdeyim. Derslerde de iki bin yirmi bir üzerinden arayüzde müthiş bir değişiklik olmadığı için öyle olacak. Şahsi olarak ben iki bin yirmi biri şu sıra kullanıyorum. Ara ara iki bin yirmi ikiye böyle git gel yapıyorum. Ufak kesmeleri, biçmeleri ki hani yenilikleri de göreyim, hem ders olarak anlatabileyim hem de ben de illaki geçeceğim buna. Çok fazla durmayacağım iki bin yirmi birde. Ama benim gördüğüm Adobe tam böyle Adobe ya da Adobe tam bunu halletmemiş. Şu an bazı bug'lar var. Saçma sapan yerlerde projemi kapatıyor. Allah'tan elim sürekli kontrol S'ye alıştığı için sizin de öyle olsun. Sürekli şu ana kadar hani aman aman bir yerde projemi kaybetmedim. Ama özellikle çıktı alırken ya da grafik kısmında beni delirtti. O yüzden diyorum ki yani bir işiniz yoksa direkt geçmeyin. İki versiyon kalsın, projeleriniz patlamasın. Aman dikkatli olun diyorum. Bir diğeri de ben bunları niye yaşamış olabilirim? Mesela belgeselim bir üç aylık, yani Şubat'tan beri var olan bir projeydi. Ondan dolayı olabilir. Kısa filmde de tamamen bitirdim. Kilitledim ben Mart ayında. Burada böyle birkaç ufak değişiklik yapmak istedim bazı festivallere gönderirken. Orada iki bin yirmi ikide açayım dedim. Orada da bazı problemler çıktı. Nedeni bu. Yani bu videonun konusu buydu. Aman geçmeyindi. Yani geçiyorsanız da kontrollü geçin. İkisi bir arada kalsın. Ne olur ne olmaz diye anlatacağım. Bu şekilde yani. Buraya kadar sabırla izlediğin için çok teşekkür ediyorum. Bu arada sıfırdan ve pratik ve çok çok kısa şekilde hap bilgilerle Premiere dersleri geliyor. Sıfırdan başlayıp seni uzman seviyesine kadar yükselteceğim. Allah'ın izniyle güzel bir şekilde Premiere'i kullanacaksın. Ama bu ustalık sınıfı derslerim sürekli devam edecek. Zaten birçok kaynak olduğu için ben bunlara bilerek devam ediyorum. Ustalık sınıfı gerekli şu an. Yani bir liseye giden gençler bile çatır çutur Premiere'i kullanıyor. Bari ileri seviye geliştirsinler. Bir de hiç bilmiyorum diyenler için onu yapacağım. Onu da bekleyin. Tez zamanda geliyor. Çekimlerine başladım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendine çok iyi bak. Abone olmayı, yorum yazmayı unutma.